Arkadaşlar ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte e, FIFA on beş Ultimate Team e, Ultimate Team New sezona başlıyoruz. Evet. Yanımda İsmail var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gene İsmail'in
Tekrar hoş geldin Kerem Kaan yazıyor.
yani şey e, İsmail'in tableti yok. Yapacaklar daha. Paketlerim yok.
Paketleri ne yapıyor ki?
Benim paketlerim yok mu? Ha paket obo. Ama çok paketlerim varmış lan. Neyse açalım.
Açınca ne oluyor ki?
Adam falan kazanıyor.
Ha, ben benim de çok var.
Tek bu mu çıktı ya? Sen oynuyor musun?
Ben eskiden oynuyordum.
Tabii açılmıyor. <laughs>
<laughs> Ya bak demedim.
Bak gene çıktı ya. Abdurrazak neyse çıktı. Arkadaki müzikler.
Her şeyi Abdurrezzak deme.
<laughs> Çünkü Abdurrazak. <laughs> O adam çıktı. Forma çıktı. Oyuncu sözleşmesi. Tamam, hepsini kulüpte saklayak. Sen de aç.
Üstüme bak.
<laughs> Onu görmeyiniz.
Yalnız sen oradan öyle yapsan da görüyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs>
O eski tipi.
Hangisini alacağım?
Hepsi.
Kopuyor öyle. Ha ha. Hadi ya maça geç.
Evet. Atıyorum. Evet. Transfer. Transfer, transfer. Transferlere gider misin?
Transfer pazar. Pazarda transfer mi satıyorlar? <laughs> Hadi maç.
Abi dur. İşim var şimdi. Neyse.
Giriş. Bir şey söyleyeceğim. Hayır bir kulübe... Ah, yok yok.
Dur bak.
Bu ne?
Bak ben Beşiktaş'ım, öyle mi?
Beşiktaş'ın her zaman Trabzon'la yapıyorsun değil mi?
Yo bak.
Nasıl değiştiriyor?
Aa, dün de biz Gaziantep'le yaptıydık.
O ona göre mi oluyor?
Yok. Ama hadi bir daha yapalım. Acaba dört sıfır yenebilecek miyiz? <laughs> Ve ve şimdi
Ben seçeyim formaları.
tamam seç hadi.
Bunu mu, bunu mu? Bak hangisini alayım?
Bana ne?
Bunu bunu alacağım. Bunu da bunu alacağım.
Tamam. Ve büyük bir maç dileğiyle. Özelleştirek. Hayır.
Ya ben oynayayım.
La hayır la, zor mu? Zor.
He zor.
Vallahi zor.
Ben Fenerbahçe ile yaptım.
Ne yapayım? <laughs> Allah. Sen acemidesin bak, ben amatördeyim. Baran sen
dört sıfır yendim zaten Fenerbahçe'yi.
sen bak ve Gomez, Sosa, Töre, Quaresma
Oğuzhan Özyak.
ve Oğuzhan Özyakup Gomez'e başladı ve başladık. Gomez, Gomez gidiyor. Gomez, Gomez, Gomez. <laughs> Gomez çok büyük bir çok büyük güzel bir çalım. Aradan sıyrıldı. Gomez ceza sahasına girebilecek mi? Gomez ceza sahasına girdi. Çok güzel bir çalım. Pasını verdi. Ve Oğuzhan Özyakup alamadı. Ve hayvan gibi bir gidiş.
<laughs> Hakem sarı kart çıkarıyor.
Ve sarı kart veriyor.
Oo! Kafadan attı tuttu.
O Oğuzhan Özyakup sarı kart yedi.
Ben spiker. <laughs>
Quaresma Gomez alabilecek mi? Gomez.
Gomez aldı topu, ilerliyor. Mario Gomez.
Tamam sen sus.
Gomez. <laughs>
Çok güzel bir
Pas veriyor.
pasını attı.
Oğuzhan yakalıyor.
Koa Oğuzhan değil o, Quaresma senin spikerin değil.
Oğuzhan. Ya Oğuzhan bak.
Mal Quaresma o.
Ya bir git.
Bak.
Oğuzhan o.
Bak. Lan mal. Bu Oğuzhan.
Ha. <laughs>
Bak. Ersan Gülüm. Ersan Gülüm top aldı. Sosa vurdu. Gomez'e geldi.
Gomez.
Gomez. Gomez.
Gomez çalım atıyor adamına.
Adamın. Çok güzel bir çalım. Allah selanı verdi. <laughs> Bak Quaresma kayamadı. Kaymak istemedi çünkü. <laughs> Kaymak, kaymak. Oldu. Quaresma Mario Gomez attı. Gomez. Gomez gidiyor. Ee, arkadaşı kaçacak mı? Kaçtı. Neden adam adım? Aa, koş. Al sana. <laughs> Kırmızı kart verdi be adama.
<laughs> Kay.
Al.
<laughs>
Atiba al.
Oo.
Gomez. Aradan sıyrıldı.
Ver ver ver. Pas ver ona ya. Oo. Oo, sarı kart hakemden.
Avantajı bıraktı.
Oo, faul bile vermedi. Sarı kart veriyor. Gomez olduğu için.
Sen bana çalım atıyorsun.
Ben de nedense her zaman Fenerbahçe ile Galatasaray oluyor.
Ne bu? Değiş, o günlük değişiyor.
Her gün.
Evet.
Ben ama iki üç gün oynadım. <laughs> Hani.
Sen bütün hepsini tamamlamışsındır da ondan. Ve çok güzel bir atak şutu. Gomez!
Ve gol! Mario Gomez!
Elio Gomez!
<laughs> Gol atan isim Mario Gomez.
Çok ve böyle seviniyor. Aldı topu.
Tekrarını izliyoruz.
Tek başına gitti. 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 Gitti.
Ceza sahası içinde Jesus!
Gitti. Ve ceza sahasına girdi. Ve kaleciyle karşı karşıya kaldı. Vurdu. Ve kaleci yapacak bir şans olmadı ve gol.
Ve top ağlarda gol.
Ve gol atan isim Gomez. Bir sıfır Beşiktaş yeni, yeni, yenik durumda.
Sosa.
Sosa pres yaptı, olmadı. Çaba göstermedi. Top hala, top hala bilinmedik bir isimde ama Rodolfo aldı.
Taylan.
Niye pas attın ona dedi. Ama Sosa aldı gene. Gomez gene atar.
Gomez. Hareket yap. Şuna çalım at geçer.
Oy, çalım atamadım. Nasıl yapılıyor? Ben bir dakika duruş. Ben bunu hareket yapmayı bilmiyorum. <laughs> Sen de öldüre.
Ben biliyorum.
The hell? Sen duran looks. O hareket mi?
<laughs>
Püre aldı. Şuna pas at. Mario Gomez'e pas at dedi. Çok güzel bir pas. Onu sonra bana ne atıyorsun? Neyse Quaresma.
Al işte.
Nasıl? Ama yok.
Ve faul. Ve faul.
FIFA'nın bir tane şeyi var. İlla topu koşacak.
Hmm.
Tamam geç ya. Aa töre sar sarı kart mıydın? Neden yedin? Kafayı vurdu töre. Ama top karşı takıma takımda gene. Şimdi top alabilecek mi? Alamadı. Ama maç bitmedi. Nasıl olduysa. Koştu. Sosa. Sosa gidiyor. Atak bitmeden maç bitmez dedi. Sosa. Allah selamı versin senin gibi hakeme.
<laughs>
Ve
Bari oradan şut çekeyim de öyle biteydi.
ve ikinci yarı başlıyor. Şimdi
Beşiktaş bir sıfır Gaziantep Bele- Belediyespor karşısında bir sıfır önde.
<laughs> Belediyespor. Gaziantep Belediyesi sıfır, Beşiktaş bir.
Hayır, Ga- Gaziantep Büyükşehir Belediyespor.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. <laughs> Çocuk ne varsa saydınız.
<laughs> İstanbul, Ankara Büyükşehir.
Gomez aldı.
Sosa gitti, al topu onu. Ve çok güzel bir pas gidiyor. Sosa aldı topu. Sosa, Sosa çalımını atamaz diyor.
Atamıyor. Hemen ayağına kayıyor şu oyuncu.
<laughs> Şu <laughs> Lan bir de oba.
Töre.
Ya basma basma.
Rodolfo.
Ama dışa bıraktı.
Hakem atacak.
Ya kaymat ya, bir bırak ya.
Ee,
Ya nasıl ya?
ya hakem de en son faul veriyor.
Ya bir de sarı kart veriyor. Kime veriyorsun lan?
Kırmızı kart.
Dur dur hayır. Kim lan bu? Ha, Ersan Gül'ünmüş. Tamam iyi iyi iyi.
Senin top.
Ama artık taslıyordu bana.
Senin top. <laughs>
He.
Az daha gol giriyordu.
Kalede Tolga. At şunu. Ya bir git ya.
Lan bir git.
Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş tabii. Bu maç bitsin.
Şoo.
Ya basma ya. Ersan Gül'ün pasını verdi. Çok güzel bir pas. Oğuzhan Özyakup da.
Gomez!
Çok güzel bir.
Gomez!
Ona niye atıyorsun sen ama?
Gomez!
Niye ona pas attıysan?
Gomez'i oyundan çıkaracağız. Deliyiz ya biz.
Bir dakika durun. Evet çıkartabiliriz Gomez'i.
Cidden mi?
Kim var? Kim var? Cenk var.
Ne?
Dur dur. Aa, dur. Bak. Ee, kaç kişi sarı kart yemiş lan. Ha, bir dakika.
Şurada da var.
Ha, bir dur. Ee, Olcay Şahan Seleos nerede?
Ya değiştirme.
Seleos. Seleos dur. Ee, bir dakika.
Hayır, o resmi çok güzel.
Dur dur. Ben biliyorum. Bak ne yapacağız? Ha, Quaresma bak gel. Bak şuraya geç. Tamam Gökhan Töre çıksın. Tamam.
Yantere'yi çıkardın mı?
Evet. Dur la buraya girmiyoruz. Ve maça devam ediyoruz. Sosa pres yaptı. Alamadı topu ama. Ayağına kaydı mı kayamadı. Top. Ee, Sosa aldı. Hutchinson pası verdi. Töre. Ay Töre. Ha, Töre.
Ne töresi? Töreyi oyundan çıkardın.
Daha çıkmam. Çıkacak.
Ha doğru, çıkarmadın.
Gomez. Gomez. Gomez.
Yana gel.
Gomez. Ya basma ya abi. Ya neyse.
Alamadık. Aa, alıyoruz mu?
Kay. Öyle kayak mı?
Kay, bir bırak. Bir şey, bir şey yok.
<laughs>
Bir şey yok.
Sarı kart.
<laughs> Aha. Aa, kırmızı kart yedik.
Aynen. Aa değişiklik. Bizim iki kaldı, onların bir kaldı.
Aa, vermedi za. Bu nasıl saçlı? Erdem Şen çıkmış. Pasımızı verdik. Sosa'ya. Aa, topu, topu alamadı.
Kay ayağına ya.
Aldı. Şimdi
Mario Gomez önde. İlerliyor. Ve top kaptırıyor. Deli var.
bir şey yok ya.
Oo.
Senin gibi hakemin tanasını.
Bir şey dedim hakem.
Ya. Bak gene la git la, böyle hakem mi olur ya?
Ee.
Heh.
Aferin lan Quaresma.
Karım.
Sosa. Sosa.
Sosa Allah selam. Geçti. Nasıl oluyorsa geçti.
<laughs> Şuraya şuraya. Vur vur.
Çok güzel bir atak.
<laughs> Mal gibi bir vuruş.
Atağın içine. Aça.
Adam kafayı yedi ya.
Gomez koşsana lan.
Gomez koyuyor ayağına.
Maç bitti yeter. Ee, bir şey diyeyim. Şey mesela on beş dakikadan fazla olunca bir dur. on beş dakikadan fazla olunca YouTube'a yüklemiyor. Hesabınızı doğrulayın diyor. Tamam adı. Allah. At pas.
Benim sayemde oldu hadi.
<laughs>
Mutlu olsun. <laughs>
Bit. Bit artık, bit artık, bit artık da yenelim, yenelim. Pas.
Ver ver.
Aha!
Gol.
Aha!
Mario Gomez ilerliyor. doksanıncı dakika artı iki uzatma. Mario Gomez. Devam et devam et. Mario Gomez. Mario Gomez.
<laughs> Ve maç bitiyor arkadaşlar, bitmiyor. Bit artık. Yeter.
Bülent Yıldırım son düdüğü çalıyor.
Ve ve maç.
Ve oyun bitiyor. Gomez sarı kart görmüş.
Ve arkadaşlar bit artık, yeter artık.
Top bizde ne diyor?
Ha, bitir bitir.
Vur lan uzaktan çek lan şunları.
Ama Sosa. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Ve bu, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Böyle FIFA on beş e, Ultimate Team'in daha çok videosunun gelmek istiyorsanız e, video, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.